Merhaba dostlar, bugün Teras Sohbetleri 3. bölümde sizlerle Temmuz ve Ağustos dönemini konuşmak istiyorum. Hem de çiçeklerin halini, durumunu göstermek istiyorum. Gerçekten de dostlar aşırı sıcaklar başladı. 40 derecelere yaklaştı. Özellikle böyle taş duvarlar arasında yaşayan bizler için inanın şu an dokunamıyorum bile. Çok sıcak, taşlar ısındı, duvarlar ısındı. Tabii bahçede yaşayan arkadaşlarımız daha şanslı. Çünkü hani toprak ısıyı çekiyor ve dengeliyor. Ama taşlar arasında böyle değil dostlar. Çok sıcak ve bu sıcaklık saksılara yansıyor. İnanılmaz sıcak. Bitkilere yansıyor. Yapraklarına yansıyor. Yani ısı direkt bitkilerimizi etkiliyor. Çünkü bizim sukulent ve kaktüslerimiz aşırı sıcaktan, nemden hoşlanmıyorlar biliyorsunuz. Zaten birçok kaybımız da bu yüzden oluyor. Renklerini kaybediyorlar, dokularını kaybediyorlar. Bakın sürekli böyle alttan yaprak kurutmalar, böyle bir form bozuklukları, şekil bozuklukları. Şu an rüzgar var, kurtarıyor. Zaten aşırı sıcak olsa da benim terasım rüzgarlı, o kurtarıyor. Ama yine de kayıplar başladı dostlar. Bakın bir anda sıcak gelmiş ve bitki ne hale gelmiş. Kurumaya başlamış. Bunu kurtarabilir miyim? Evet, keserim ve yeniden dikerim. Çelik köklendirme videomda olduğu gibi. Fakat bu sedum bile dayanamamış. Zaten birazcık da hassas bir tür. Bu bende çok mutlu olmayan bir tür. Bazı arkadaşlarımız da çok güzel coşuyor. Ben bir türlü mutlu edemiyorum. Ama gördüğünüz gibi başlamış. Yani bakın dostlar, geldiği tarafta ne kadar korusam da güneş yanıkları başlamış. Çünkü bunlar köksüz bitkiydi. Köksüz bitkilerde özellikle çok yoğun. Bakın bu nasıl çürümeye başlamış. Hatta çürümüş artık, gitmiş. Yani aslında tamamen bakın kökte sorun yok. Üst tepeden başlamış çürüme. Yumuşamış, kurtulur mu? Hayır, kurtulmaz. Hani zaten diğerleri var. Çok da hızlı büyüyen bir tür değildi. Hassas da bir tür olduğunu düşünüyorum. Evet dostlar, aşırı sıcaklar bitkilerimizi çok etkiliyor. Temmuz ve Ağustos dönemini eğer atlatırsak hiç problem yok. Kaktüsler bu dönem sıcaklarda daha dayanıklılar ve biraz daha mutlular. Yani çiçek açıyorlar, böyle minik minik bakın çiçek açmaya başlıyorlar. İşte tohum kapsülleri oluşuyor. Bunlar açacaklar. Tohum kapsülleri oluşuyor. Kısmen kaktüsler sukulentlere göre daha dayanıklı ve daha mutlular. Yaz dönemi onlar için hiç problem yaşanmıyor. Yani çok bazı hani bunda olduğu gibi nadir durumlarda minik kayıplarım oldu ama çok fazla kaktüs kaybetmem ben. Sukulentlerde arkadaşlar kayıplar çok olmaya başladı. Tamam, güneş yanığı önemli değil. Alt yaprakları atacak ve zaten hani tekrar büyümeye başlayacak. Ama Yani atsa bile bu görüntü tabii ki çirkin bir görüntü. Tam köklendiğini de düşünmüyorum. Evet, köksüz olduğu için bu hale gelmiş. Ama köklü bitkiler bakın aynı ortamda daha dayanıklı. O yüzden bunu hata yaptım. Biraz daha böyle arkalara almalıydım. Fakat ani bir sıcak geldi. Aniden geldi. Bakın ne kadar mutsuzlaşmışlar. Alt yaprakları artık atmaya başlamış. Tamam, alt yaprakları atması normal. Çünkü bitki bu şekilde büyüyor dostlar. Yani bütün sukulentlerde alt yaprakları atması normal. Fakat aşırı sıcaktan baygınlık geçiriyorlar. Yani hani inanın şurası, şu bölge, bir sonbaharda çekeyim size. Bir de şimdi bakın nasıl böyle cansızlar, mutsuzlar. Yani en dayanıklı türler ovatalar bile şu anda renk kaybı yaşıyorlar. Yumuşamalar var. Bu biraz daha hani direkt öğlen sıcağına maruz kalmadığı için daha mutlu ama normalde inanın çok mutsuzlaşıyorlar. Çok şükür iyiler, kötü değiller ama bakın plastik gibi olmuşlar. Arkadaşlar su ne kadar versem de dediğim gibi bakın şimdi bölgem ne kadar rüzgarlı, çabuk kuruyor. Hemen kuruduğu için toprağın bitki bir türlü suya doyamıyor. Ve suya doymadığı için de tabii ki doğal olarak susuz kalıyor. Bakın hafif yanıklar başlamış. Özet şu arkadaşlar. Sukulent ve kaktüsler aşırı sıcaktan hoşlanmıyor. Kaktüsleri biraz daha ayırıyorum bu alanda. Fakat bu dönem kayıplarımız olması çok normal. Onları birazcık korumamız lazım. Direkt güneşten. Özellikle aeoniumlar. Bakın zaten uykuya geçtiler. Ne kadar bu saksı normalde doluydu. Tamamen kapatmışlar ve artık alt yaprakları kurutmaya başlamışlar. Mutsuzlar. Yani bakın burada yanıklar başlamış minik minik. Bu aranjmanı biliyorsunuz video çekmiştim. Şu an herhangi bir problem yok ama yine de hani aşırı mutlu bir aranjman diyemem. Bakın aeoniumum alt yaprakları yine pörsüme yapmış, yumuşama yapmış. Burada graptolar bile o kadar mutsuz ki. Eğer benim bölgemde rüzgar çıkmasa bir tane herhalde çiçeğim kalmaz. Aşırı sıcak. Bakın en basit klasik tür Orbea variegate. Bakın nasıl bir böyle mutsuzlaşmış. Arkadaşlar Temmuz ve Ağustos'u atlatırsak hiç problemimiz kalmayacak. Özellikle bebekler çok kötü durumdalar. Çünkü dayanıksızlar, daha kök kısımları gelişmemiş durumda. O yüzden de dostlar bu ayları atlatmamız lazım. Sulama konusunda herkesin iklimi ve bölgesi farklı ama daha kontrollü olmamız lazım. Asla susuz da bırakmamamız lazım. Fakat böyle hani daha önceleri davrandığımız gibi bol keseden de davranmamamız lazım.
Bakın bunun dibinde bile sanki bir mutsuzluk var. Kontrol edeceğim sonra. Dediğim gibi kaktüslerde problem yaşamıyorum. Sukulentlerde bakın renk kaybı. Böyle bir daha plastik bir görüntü. Alt yapraklarda kuruma. Bunlar normal aşırı sıcaklardan. Yalnız biraz daha ilerlerse, çok daha sıcak günler gelirse eğer üzerlerini örteceğim dostlar. Sadece öğle güneşinden koruyacağım, yakıcı güneşten. O güneş geldiğinde üzerlerini örteceğim. Tül gibi bir aparatla, eski bir tül perdeyle örteceğim. Arkasından açacağım. Yani o sıcak öğle güneşi, direkt güneş geçtikten sonra açacağım. Zaten ben burayı yaz köşesi yaptım. Böyle sıkış tıkış hani arkalara doğru doldurdum. Neden dostlar? Çünkü biraz daha çiçeklikler kuruyor biliyorsunuz. Dediğim gibi kaktüsler mutlu, bir problemleri yok. Ama bakın burada nasıl yanmış. Bebekti henüz. Tamamen yanıklar oluşmuş. Bakın bu aniden oldu. Yani bir günde oluyor. Hani aşırı bir sıcak geldi. Bir anda yanmaya başladı. Bakın dostlar. Bunu neden yaptın? Neden korumadın? Korudum. Aslında benim biliyorsunuz terasım çok açık. Açık alan. Burası da saat 12'ye kadar güneş alıyor. Sonra duvarların gölgesi düşecek dostlar. O gölgeyle bir nebze serinliyor. Fakat hava aşırı sıcak ve bu sıcaklardan dolayı da bitkiler bayılıyor. Yani hani ne kadar korusak da bayılıyor. Balkonda olan arkadaşlarımız için tavsiyem böyle hafif vantilatör ya da fan çalıştırabilirler. İnanın çok etkili oluyor. Geçen senelerde bizim arkadaşlarımız hep çalıştırdılar. Mecburen o sadece dediğim gibi öğle sıcağında, sadece Temmuz ve Ağustos ayında biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor dostlar. Çünkü çok mutsuzlaştılar. Bakın en basit sedumlar nasıl dökülüyor, mutsuzlaştı. Tamam, bu buradan yine filizlenecek. Yani çok kolay bir tür olduğu için, çok deli bir tür olduğu için yine büyüyecek. Ama en basit sedum bile ne kadar mutsuz. Bu normalde hepimizde olan graptolar biliyorsunuz. Çok da kolay büyüyor, çok da çabuk çoğalıyor. Fakat hem tenekenin ısısı hem duvarın ısısı artık onu yakmaya başlamış. Bu 2 ay içerisinde onu oradan indireceğim ve daha hani duvara temas etmeyen bir yere alacağım. Ayrıca bitkiler, dikkat edeceğim. Duvarlara temas ediyorsa eğer bitkileri biraz daha kenara alacağım. Şu an yapabileceğim tedbirler aslında tamamen bunlar. Fazla bir şey yok.
Bu sıcakları atlatacağız dostlar. İnanın gün sayıyorum. Normalde kıpkırmızı olan graptom bakın renk kayıpları ve doku kayıpları yaşamış. Diplere bakıyorum hatta çürük var mı diye. Şu anda yok ama her an olabilir. Evet. Yani yakut kolyesi bile artık kendini bırakmış yani. Bunalımda resmen. Bu döneme çok dikkat ediyoruz dostlar. Sorularınızı yorumlarda cevaplayacağım dostlar. Temmuz, Ağustos'a çok dikkat ediyoruz. Bu aşırı sıcakları atlatmamız lazım. Kendi çözümlerimizi buluyoruz. Çünkü hepimiz farklı ortamlarda, farklı iklimlerde yaşıyoruz. Benim gibi direkt güneş alan ve taşlarla etrafı çevrili ise eğer çiçeklerinizin, lütfen biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Umarım bu yazı böyle kayıpsız atlatırız. Ben kışın hiç kayıp vermiyorum. Yazın böyle bir iki kayıp veriyorum. Çok da önemli değil. Çünkü tekrar bebekten büyütüyorum zaten hepsini, olacak. Yani bir tek siz kayıp vermiyorsunuz. İnsan ne kadar iyi sukulent bakarsa baksın bir anda bir gecede bir bakıyorsunuz gidiveriyor. Tamamen sıcak ve nemden kaynaklanıyor. Bu yüzden biraz daha dikkatli olmamız gereken dönemlere girdik. Bu 2 ay çok riskli arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.